Koruyacağıma, herkesin insan haklarına ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakattan ayrılmayacağıma büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefime and içerim.
Bir dakika. Bir dakika. Bakar mısın kızım? Baksana. Bakar mısın buraya?
Ve sondej bu gele Kurdu gele Türk var.
Şuraya dursana kız. Sayın Leyla Zana, ana yemine ilave ettiğim sözü geri alıyorum. De ondan sonra oku.
Sayın Başkan, zaten ben burada Kürt ve Türk halkının kardeşiyim.
Lütfen başka şey istemiyorum. Sözümü geri alıyorum de yeminini yap.
Sözümü geri alıyorum. Devletin varlığı ve bağımsızlığını. Vatanın ve...
Sözümü geri alıyorum.
Söyledim efendim.
Dedin mi?
Evet efendim.
Duymadım kızım. He?
Devletin varlığı ve bağımsızlığını.
Dur.